Selam arkadaşlar. Bugün hiçbir umudum ama hiçbir umudum yokken arkadaşlar aklıma elmasımı ve paramı biriktirmek geldi. Fakat arkadaşlar elmasım ile param gerçekten kötü bir durumdaydı ve bu yüzden ben de hiç umudum yokken bir umut doğar diye bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bu bir seri olacak. Her param veya her elmasım bittiğinde bu videoyu tekrardan göreceksiniz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ben burada patenlerimi giydim. Az önce iPad saklama alanı dolu diyordu. Bu yüzden videoyu tekrardan çektim. Çekeceğim yani şimdi. Allah'tan fazla ilerlememiştim. Evet, girdik şimdi. Arkadaşlar benim uzun videolarım izlenmeleri gerçekten acayip düşük. Lütfen videolarımı izler misiniz arkadaşlar? Mesela bir izleyin arkadaşlar. Çünkü ben mesela yemekte izleyecek bir şey yokken gidiyorum kendi videolarımı izliyorum ve bence bana kendi mesela videolarım bana güzel geliyor arkadaşlar yani. Belki size de böyle gelebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar beni creator yapmama yardım edin. Oo, bayağı yakınız şu an. Aa, bence şu tam şu. Ya yürü git. Aha, çok kazandım. Arkadaşlar şu anda çok iyiyim. Vay ve bayağı bir birinci olduk şu an. Şu an arkadaşlar bayağı bir şeyim ve sizinle biraz sohbet edebilirim ama birazcık da ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki de hızlandıracağım bazı yerlere. Neyse. Şimdi bir daha girelim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey konuşmak istiyorum sizinle. Bir dakika oyun bir başlasın. Eğer ben karşınıza çıktıysam sahte falan demeyin arkadaşlar. Şimdi benim adım o yazıldığı gibi Olivia değil. Amerikan ismi Olivia değil yazıldı. Benim okunduğu gibi Olivia. Yani kanalımda olduğu gibi arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bana bazıları gelip sahte falan diyor. Ben de biliyorum o Olivia olmadığımı. Ama arkadaşlar bazen böyle şey, videolar yani video diyorum ay. Bazılarınız bana laf söylüyor PKX'de ama arkadaşlar ben tabii yani bir baktım arkadaşlar aklıma bir isim geldi. Bir baktım arkadaşlar kendi ismimde. Hatta ismim Mia yapacaktım arkadaşlar. Bir baktım Mia adında zaten biri var. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeceğim. PKX'de hiç kullanılmayan bir ad yok ve ben de bunu söylemek istedim. Bu yüzden ben de Olivia ismini aklıma geldiğinde bir baktım arkadaşlar. Ben yazdıktan sonra Olivia diye bir daha çıkmış. Yani ama arkadaşlar ben başka bir Olivia'yım.
Umarım anlamışsınızdır. Ben o Olivia değilim. Şimdi arkadaşlar biraz hızlandıracağım. Bu yüzden
Evet arkadaşlar, şimdi ben hızlandıracağım. Çünkü öyle gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Hadi açalım. Arkadaşlar, benim hayalim PKX'de creator olmak. Küçüklüğümden beri insanların... Arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Bir kişinin bana sorsanız mesela hangi X YouTuber'ın senin, yani arkadaşlar benim Hera PKX'nin creator olması beni bayağı bir sardı ve oradan onu gördükten sonra izlemeye başladım ve hayran oldum. Şu an en sevdiğim creator arkadaşlar o bu arada yani. Olisan YT şey creator değil şu an. Ama Olisan YT ile Hera benim için eşit olacak. Öyle söyleyeyim, öyle söyleyeyim yani. Evet, kaydoldu çünkü bir risk var içinde ya kaydolmazsa diye video fikri yalan olursa diye, fakat ben böyle bir seri yapmak istedim. Yine birinci olduk. Tabii birinci olduk arkadaşlar şu an. Aa, karnım ağrıyor, aa, karnım ağrıyor, aa. Neyse. Çok ağrıyor ya. Birinciyim ben. Evet, ben birinciyim, ben birinciyim. Benim eskiden PKX'de Younim'de arkadaşlar 239 kişi beni takip ediyordu. Bu arada bu da bir gerçek. Gerçekten değişik bir şey. Şimdi bakıyorum hiç kimse birbirini takip etmiyor. Aa. Jüpiter Fancam. Jüpiter Fancam. Ya Fancam neden olduğunu biliyorum acaba. Fancam yazmıştı ne? Hadi inşallah olacak olacak olacak. Ya ama ya Layla. Üçüncü olmak istemiyorum arkadaşlar. Beni üçüncü yaptırmayın bak. E olmaz değiyor. Tabii ki ben kazandım. Şu Layla az önce olan değil miydi? Evet, üçüncü olmadık. Ayşe tatlıyorum, o yüzden böyle ses çıkıyor. Of. Aa, bu ya ama bunlar hile yapıyor ya. Bunları yani geçmek imkansız, ben bunu diyorum. Acaba ben creator olmak istiyorum ve insan yani benim hiçbir videom 10.000 görüntülenmemiş. Yani bu sizce bir creator olmak için bir şart mı arkadaşlar? Ben gerçekten bayağı bir. Yani en azından bir shortumu 10.000 görüntülenme yapabilir misiniz? Ama onlar da creator olunca oluyor ya. Bunlar ne saçma şey. Ama belki 2000 abone olunca gelir yani böyle şeyler. Vallahi billahi geçeceğim ben bunları. Vallahi billahi geçeceğim. Sinirlendirmeyin beni. Ama zaten kazanamadık ya. İlk defa 5. olduk şu an. Bayağı bir şey. Ama bak söz söylerim. Arkadaşlar zaten <laughs> benim yeni bir pet koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. O yüzden petlerim size bir YouTube için az gelmiş olabilir. Ve birçok petimi satmıştım arkadaşlar. Çünkü acayip bir ara para ihtiyacım vardı. Acaba burada bir tane birisi... Şöyle anlatayım, birisi olmamış. Acaba bir anda bir kafam başka bir yere gitti bu arada. Bir tane şey Kuzey diye biri vardı ve ben bir tane aa Kuzey o Kuzey demiştim. Acaba o Kuzey'i size hemen anlatacağım. Bu arada o eşeğin adı Kuzey ama o Kuzey değil arkadaşlar. Kuzey'in botosu vardı ve ben botoyu almak için arkadaş olmuştum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar PKX'de Squid Game gelsin arkadaşlarımla. Neyse bu arada Squid Game oynarsa arkadaşlar ben gidip de o 222 olmam. Ben ne olurum biliyor musunuz? Neyse unuttum şimdi. Arkadaşlar şu Kuzey'i ben botu almak için ona bir de hediye vermiştim. O Kuzey'i ben arkadaşımdan çıkarmıştım sonra. Yani o petleri o kadar sattım o Volt kaplanı için. Pegasus için. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi onu vermiştim. Kuzey'e doğum günü diye hediye vermiştim. Ve arkadaşlar daha sonra doğum günü diye de bir hediye vermemek için şey yapmadım arkadaşlar. Yapmak istemedim öyle. Ve sonra arkadaşlar bir baktım Kuzey'in avatarı aklımdaydı, hatırlıyordum. Ben 5 yıl 10 yıl falan 5 yıl öncekileri falan bile hatırlıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bana neden el hava atıyor demeyin. Ben bir baktım aa o Kuzey bu Kuzey dedim ve bayağı büyük bir karşılaştırma oldu. Çünkü o mesela bir tane video vardı, unuttum şimdi. Heh, nasıl ben kolayca Master Builder alınır. O videodan arkadaşlar birkaç gün sonra o bu video değildi. Fakat ben aa o Kuzey demiştim ve o Kuzey arkadaşlar Master Builder'da benim dünyamdaydı ve ben gerçekten delirdim. Çünkü o Kuzey bu Kuzey yani bayağı bir dejavu gibi bir şey oldu. Aslında onu görecektim ama o beni hatırlar bu arada. Bot olayım diye arkadaşlık olmak.
Acaba burada botu ben deneme amaçlı, yani bir de varsa arkadaşlar deneme amaçlı bana bir şey verebilir mi? Vallahi billahi deneme amaçlı, size kandıracak halim yok. Arkadaşlar bazıları çok terbiyesiz. Terbiyesiz dediğim oyundaki insanlar. Bakın nasıl atladım ama. Herkesin vardı, benim yoktu. Yok, yok. Nımızdı. Ama bir kızın buna canı çok sıkılmış. Öyle mi diyor, unuttum. Olacak, olacak, olacak. Hadi inşallah. Olacak, olacak, olacak. Ya annem de babam Allah bilir Squid Game izliyor ya. Ben de izlemek istiyorum. Evet, girelim hemen. <laughs> Ben bayağı bir pro oldum bu parkurda şu an. Ya evet, sen takılıyorum ben. Aa, beni geçemezsin terbiyesiz. Beni geçemezsin. Beni geçemezsin. Kalbin olamaz. Ben onları nasıl geçiyorum biliyor musun onları? Bayağı ben sinirlenmem. Benim sinirimi hiç kimse tutamaz şu an. Ya ben birinci olacaktım. Birinci oldum.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ben sizce bu serinin devamı gelsin mi arkadaşlar? Bir sonraki videoda hedefim arkadaşlar 14.000 olacak. Görüşürüz.